Herkese merhaba, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, portakallı anne kurabiyesi tarifi paylaşacağım. Hemen tarifime geçiyorum. iki adet yumurtam var. Bunda yoğurma yok arkadaşlar. Çok rahat bir kurabiye. bir çay bardağı pudra şekeri, iki yemek kaşığı normal toz şekerim ilave edip mikser veya bu şekilde çırpıcı yardımıyla yumurtalarım beyaz olup şekerim eriyinceye kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi rengi açıldı. Gerçi kabımda sarı olduğu için çok belli olmayabilir. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir portakal kabuğu rendesi, yarım portakalı da sıkıyorum. Bir pakette vanilyamı ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Çok güzel aromalı bir kurabiye arkadaşlar. Çok da basit yapımı. Muhakkak tavsiye ederim. Birkaç kez karıştırdıktan sonra iki buçuk su bardağı unumu hepsini eklemiyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Karıştıracağım kontrollü bir şekilde. Cıvık, ele yapışan bir hamura ihtiyacım var. Yine çırpıcıdan yardım alıyorum. Az sonra spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Unumu yavaş yavaş ekleyerek. Kalan unumu da ilave ediyorum. Tam iki buçuk bardak gitti bende. Kalitesine, markasına göre değişiyor biliyorsunuz. Güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada, son aşamada bir paket kabartma tozunu da ilave edip karıştıralım. Bakın bu şekilde kremsi bir yapısı olacak. Şimdi kaşığımı temizleyip üzerini örtüp yarım saat buzdolabında dinlendireceğim hamurumu. Bakın böyle cıvık olacak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yarım saat dinlendirdik. Bir tabağa pudra şekeri döktüm. Bir kaseye de sıvı yağ hazırladım. Çünkü cıvık olduğu için elimi batıracağım. Şöyle elimizi batıralım. İstediğiniz büyüklükte yuvarlıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Pudra şekerin içerisine atıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi dondurduk diye de cıvıklığı bizi yormuyor. Şimdi pudra şekerini böyle güzelce bulayıp Yağlı kağıt serili tepsime diziyorum. Fırınımı da yüz yetmiş derecede ısıtmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ölçüler tamdır. Ee, hiç şüpheye düşmeyin. Fırınınızın ayarını kendiniz biliyorsunuz. Ama benim fırınımda on beş dakika pişiyor. Ee, sizinki daha geç pişirebilir. Şu şekilde anlarsınız. Üstü böyle çatlak çatlak olup o çatlaklardan bir pembeleşme olacak. O zamana kadar fırında tutalım kurabiyelerimizi. Bakın fındık büyüklüğünde aslında ne kadar minik yaptım. Ama kocaman olmuşlar gördüğünüz gibi. Böyle bu şekilde kızaracak arkadaşlar. Evet. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.